Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe'nin transfer hamlelerine, çalışmalarına dair bir ana yol haritasını ve bu haritanın da Jose Mourinho'nun raporlarına göre ilerlediğini belirtmiş, vurgulamış Fotomaç gazetesi. Alta inelim, başlığa, manşete bakalım. Edin Dzeko ilerleyen yaşına karşın ağları havalandırmaya devam ediyor ifadesi var. Gol makinesi olarak tanımlanmış Edin Dzeko. 38 yaşındaki tecrübeli forvet 2024-2025 sezonuna harika bir başlangıç yaptı. Kariyeri boyunca oynadığı her kulüpte golleriyle öne çıkan Bosnalı Yıldız, Fenerbahçe tarihine de adını yazdırdı ifadesi kullanılıyor haberde. Fenerbahçe formasıyla 54 maça çıktığını belirtmiş gazete. Başarılı yıldız Edin Dzeko 33 gol atıp 12'de asist yaparak toplamda 45 gole etki etti bilgisi var haberde. Haaland'dan önce Dzeko ifadesini görüyoruz hemen altında. Haaland Manchester City'de Dzeko'nun en iyi sezon başlangıcı rakamlarını yakaladı. Opta'ya göre Haaland Premier Lig'de 2024-2025 sezonunun ilk 3 maçının ikisinde hat-trick yaparak gol sayısını 6'ya çıkardı. Premier Lig'in ilk 3 haftasında 6 gol atan bir başka oyuncuysa 2011-2012'de yine Manchester City forması giyen Edin Dzeko olmuştu deniliyor Fotomaç gazetesinin haberinde. Büyük başarılar yine iyi başladı alt başlıklarını görüyoruz ve hemen onun altına bakalım. Balic ve Boliç'ten sonra ifadesi var. Dzeko, Fenerbahçe'nin tarihinde forma giyen diğer Bosnalı yıldızlar Elvir Balic ve Elvir Boliç gibi başarılı bir grafik yakaladı diye önemli bir detayı okuyucularına sunmuş Fotomaç gazetesi. 1995-2000 arası Fenerbahçe'de oynayan Boliç 173 maçta 76 gol atıp 33 asist yapmış ve bir lig şampiyonluğu kazanmıştı. Elvir Baliç de 1998, 1999 ve 2000-2001 sezonlarında Fenerbahçe'de 65 maçta 26 gol atıp 21 asist yapmış ve bir lig şampiyonluğu yaşamıştı diyerek diğer Bosnalı oyuncuların oynadıkları dönemde yakaladıkları başarı grafiğini hatırlatmış, bir arşiv bilgisini sunmuş okuyucularına Fotomaç gazetesi.
Alta baktığımızda Amrabat'a övgüler başlığını görüyoruz. Fenerbahçe'nin Fiorentina'dan transferi Sofyan Amrabat'a eski hocası Palladino övgüler yağdırdı. İtalyan teknik direktör bu forma için her şeyini veren harika bir adam ifadelerini kullandı deniliyor. Fiorentina'dan ayrılarak Fenerbahçe'ye gelen Sofyan Amrabat'ı eski teknik direktörü Raffaele Palladino açıklamalarda bulundu. Amrabat'a övgülerde bulunan Fiorentina'nın hocası Palladino, bu forma için her şeyini veren harika bir adam. Amrabat'a teşekkür etmek istiyorum. Ayrılacak olmasına rağmen bile son maçında 120 dakika boyunca sahada kaldı ve savaştı. Fiorentina taraftarları ona teşekkür etmeli yorumunu yapmış ve Fotomaç gazetesi de bunu okuyucularına aktarmış. Manu'dan büyük ilgi ifadesini okuyoruz. Amrabat'ın sosyal medyada paylaştığı Fenerbahçe formatlı fotoğraflarına Manu'daki Manchester United'daki eski takım arkadaşları yoğun ilgi gösterdi. Manchester United'lı yıldızlar Amrabat'a başarı dileklerinde bulundu deniliyor. Fenerbahçe'den özel paylaşım. Hemen onun altında da Fenerbahçe Amrabat için sosyal medyadan özel bir transfer videosu hazırladı ve bu videoya dair detaylar paylaşılmış Fotomaç gazetesinin Sofyan Amrabat'a dair haberinde. Fanatik gazetesine geçelim. Fanatik gazetesinde de yine Medina bastırıyor ifadesini görüyoruz. Fanatik gazetesinin 4. sayfasında öncelik Brown ifadelerini görüyoruz. Bunların altına hızlıca, hızlıca bir göz atalım sevgili seyirciler. Mourinho, Ferdi ile yolların ayrılmasının ardından mutlaka sol beke takviye istiyor. Yönetim de önceliği bu bölgeye vermiş durumda. Archie Brown bir numaralı hedef olarak belirlenmiş durumda. Sarı lacivertliler 22 yaşındaki oyuncu ve menajeriyle yaptığı görüşmelerin ardından el sıkışmıştı. Ancak Gent'le pazarlık kıran kırana sürüyor. Fenerbahçe'de 8 artı 2 milyon avro teklif etse de Fenerbahçe, Belçika ekibinin 12 milyon avroluk talebi devam ediyor deniliyor haberde. Sağda Medina bastırıyor ifadesini kullanmış gazete. Arjantinli yıldıza Fenerbahçe ve Fiorentina'nın talip olduğunu ve İtalya'da transfer döneminin kapanmasıyla birlikte Christian Medina ayrılmak için Boca Juniors yönetimine ciddi bir şekilde baskı yapıyor. Fenerbahçe yönetimi 12 milyon dolarlık teklifi artırmak istemiyor deniliyor. Peki Brown ve Medina'ya dair detayları aktardık. Fanatik gazetesinden başlık ne? Ana başlık. Transferde durmak yok. Sofyan Amrabat'la büyük bir bomba patlatan Fenerbahçe, yarın gece Avrupa Ligi kadrosunu bildirmeden önce takviyelere devam etmek istiyor diyor Fanatik gazetesi Fenerbahçe'deki transfer çalışmalarına dair. Archie Brown için Gent'le pazarlıklar kıran kırana devam ediyor. Yönetim Medina, Vertu ve Merih için de girişimlerini sürdürüyor deniliyor. Amrabat'ın ardından orta sahaya bir takviye daha düşündüğü belirtilmiş Fenerbahçe'nin. Medina için bastırdığı ifade ediliyor ancak alternatif isimler üzerinde durulduğunu da Fanatik gazetesi haberinde aktarıyor okuyucularına. Jordan Vertu olduğu öne sürüldü deniliyor haberde. Bu ismin Fransız ekibinin teknik patronu Zerbi deneyimli oyuncuyu kadroda düşünmüyor. Kulübüyle bir yıllık sözleşmesi kalan 31 yaşındaki futbolcu Jose Mourinho'nun yakından tanıdığı bir isim. Dünyaca ünlü teknik adam Roma döneminde eski öğrencisi olan futbolcuya 50 resmi maçta forma şansı vermişti. Medina'ya oranla maliyetinin çok daha düşük olması beklenen Fransız yıldız için yönetim son anda bir girişimde bulunabilir diyor. Fanatik gazetesi Fenerbahçe'deki olası beklenen, tartışılan, gündemde olan transfer hamlelerine dair. Merih sürprizi ifadesi var. Milli Yıldız iki eski takımı Fenerbahçe ile Alanya arasında oynanan maçı Kadıköy'de takip etmişti. Sarı lacivertlilerin Merih'in transferi için araştırmalar yaptığı kaydedildi. Fenerbahçe'ye her zaman benim içimde bir yara diyen Fenerbahçe her zaman benim içimde bir yara diyen 27 yaşındaki stoperin bu transfere sıcak baktığı iddia edildi diye devam ediyor haber. Ancak kulübü El Ehli'nin bu duruma nasıl yaklaşacağı belirsiz demiş gazete. Avrupa Ligi için 4 tane altyapıdan yetişen oyuncu bildirmek zorunda kalan Kanarya'da şu anda bu kriteri karşılayan tek isim 3. kaleci Ertuğrul Çetin. Fenerbahçe altyapısından çıkan Merih Demiral transferi gerçekleşirse bu konuda Mourinho'nun elini güçlendirecek ifadesi kullanılmış Fanatik gazetesinin Fenerbahçe'ye dair haberinde.